Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den merhaba. Serebral palsili çocuklara özel tekerlekli sandalye üretildi. 2002'de Ankara'da hayata başlayan, hayata geçen Serebral Palsili Çocuklar Derneği, fiziksel engel çocukların sağlık ve özellikle eğitim alanındaki haklarından maksimum düzeyde faydalanmaları adına çalışmalarına devam ediyor. Evet, biz bu güzel derneğin birbirinden güzel, kıymetli hanımefendi konuklarıyla evlerinize konuk oluyoruz. Serebral Palsili Çocuklar Derneği Serçev Yönetim Kurulu Başkanı Hülya Kırçuval ve dernek üyesi, aynı zamanda dernek genel sekreteri Edibe Sinem Ersoy'la evlerinize konuk oluyoruz. Engelsiz Sesler'den yapım Ayşe Öz Yılmaz, teknik yapım Salih Yılmaz. Sizler dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Evet, hazırsak Engelsiz Sesler başlıyor. Hanımlar, ikinize birden hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar. Merhaba.
Merhabalar.
O zaman öncelikle ben Hülya Hanım'a söz vermek istiyorum. Hülya Hanım, gerçekten çok kıymetli bir proje. Biraz projeden bahsetmenizi rica edeceğiz. Sonra projenin nemalanan Sinem Hanım'la da, çünkü Büşra'nın annesi olan Sinem Hanım'la da devam etmek isterim. Buyurun.
Öncelikle bizi konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz Deniz Hanım, sağ olun. Çünkü serebral palsi çoklu engeli olan bir durum biliyorsunuz ve biz çok alanda mücadele ediyoruz. Mücadele ettiğimiz konular arasında tabii ki çocuklarımızın ailelerini bu yaşam kalitelerini artırmak, eğitim, sağlık ve sosyal alanlarda bu gibi projelerle, bu projemiz çok önemli zaten, bu gibi projeler ve faaliyetlerle onların toplumsal hayatta eşit imkanlarla katılımını teşvik etmek için uğraşıyoruz. Tabii bizim projemizin amacı daha çok hareket alanında çok zorlanan ve bağımsız hareketi çok mümkün olmayan 24 yaş altı özel gereksinimli çocuklar için tasarladık bu projeyi. Çünkü biliyorsunuz çocuklar doğru pozisyonlandıkları zaman, küçük yaşta pozisyonlandıkları zaman doğru büyüyebiliyorlar. Vücut fonksiyonları doğru gelişebiliyor. Doğru gelişmiş çocukların vücut fonksiyonları sağlık, eğitim ve öğrenim hizmetlerine de erişimlerini sağlıyor. Üretken hayata geçmelerini kolaylaştırıyor. Biz bu sandalyeleri dernek olarak tabii çocuklarımız, 1800'e yakın üyemiz var bizim bu arada. 60 aileyle kurulmuş bir dernek, Serebral Palsi Çocuklar Derneği Serçev kurucularımızdan biri zaten şu an ismini söylediğim Sinem Ersoy Genel Sekreterimiz.
Onun kızının da Büşra'nın da kullandığı sandalyelerin ithal edilen sandalyelerdi bunlar ve üretim maliyetleri, bize ithal ettikleri maliyetler 400 bin liraya kadar ulaşıyordu. Dolayısıyla bizim bu 1800 kişi olan, üyesi olan derneğimizin bunların alabilecek olan, edinebilecek olan üye sayımız çok az. Dernek imkanlarımızla da bunu yapabilmemiz çok zor. Çünkü derneğimizin biliyorsunuz kaynağı hem projeler, bu ürettiğimiz projeler ve de bağışlarla olan bir dernek. Ve bu alandaki ihtiyacı belirledikten sonra projeyi projelendirdik. Özellikle fiziksel engel bulunan çocukları. Fakat hedef kitlemiz sadece serebral palsili çocuklar değil, kas ve iskelet sisteminde yetersizlik bulunan, eksiklik, fonksiyon kaybı olan tüm bireyler. Aslında omurgalarında kısırlık olan, eksiklik ya da fazla hareket kısıtlığı, şekil bozukluğu olan, kas güçsüzlüğü olan, spina bifidası olan, işte ortopedik engeli olan, ALS'si olan, felç olan ve biliyorsunuz yaşadığımız deprem felaketinden sonra birçok çocuğumuz depremden sonra ampute edilmek durumunda kaldı.
Evet. Evet.
Ampute edilmek durumunda olan çocuklarımızın sayısının da fazlalığını göz önünde bulundurarak esasen bu donanımlı, özel donanımlı sıradan bir tekerlekli sandalye değil, özel donanımlı bu tekerlekli sandalye ihtiyacımız çok arttığı için dolayısıyla biz bu ihtiyacımızı Sanayi Bakanımızı, yardımcısı Sayın Ali Çetiner Dönmez'e ifade ettik bundan 2 yıl önce. İnandı bize gerçekten ve Ankara Kalkınma Ajansı'ndan desteğiyle birlikte iştirakçilerimiz var. Sanayi Bakanlığı tabii ki en büyük iştirakçımız. Ankara Kalkınma Ajansı'ndan aldığımız hibe ve Aile Bakanlığımız, Çalışma Bakanlığımız, hepsi şu anda Milli Eğitim Bakanlığımız, hepsi projenin iştirakçileri arasında ve üniversitelerimiz de var bize destek olan, onlardan danışman hocalarımız var. Hacettepe Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden danışman hocalarımızın da danışmanlık ettikleri sandalyeyle birlikte üretimini gerçekleştirmiş olduk. Şu anda 600 adet, 150 adet de sonradan biz 750 adet sandalyeyi şu anda üretilmesini sağladık. Ve bunların hepsi Türkiye'nin her bölgesine hibe edilecekler, dağıtılacaklar. Ama amacımız sandalyelerin SUT kapsamına aldırarak, çünkü bir SUT kapsamına aldıktan sonra reçetelendirmesini sağlamak ve bütün ihtiyacı olan tüm bireylere dağıtmak. Sandalyenin tıbbi cihaz, çünkü bu bir sandalye tıbbi cihaz üretim sertifikası alması gerekiyor. Tıbbi cihaz üretimi sertifikasını aldıktan sonra üretimini gerçekleştirerek ilk başta 750 adet olan üretimimizi seri üretim haline getirmek. Çünkü biz şu anda talep topluyoruz. Yaklaşık 4500 adet bize başvuruda bulunan üyemiz Yani Türkiye'nin her yerinden insanlar var ve aslında sosyal medyamızda duyurusunu sağladık ama toplam ihtiyaç bu saydığım engeli olan insanların da birlikte toplam ihtiyaç aslında 45 bin civarında. Dolayısıyla bizim üretimini sağladığımız 750 adet sadece bir kısmı yetebilecek. Dolayısıyla amacımız sadece böyle bir projeyle sınırlı kalmak değil, devamında tüm ihtiyaç sahibi bireylere bu sandalyeyi ulaştırmak.
O zaman ihtiyaç sahibi ve özellikle bu sandalyelere ulaşımla ilgili zorluk çekmiş olan Büşra'nın annesi olarak bugün ağırlamak istediğim Sinem Hanım'a sözü uzatmak istiyorum. Edibe Sinem Ersoy. Sinem Hanım buyurun.
Teşekkür ediyorum Deniz Hanım. Bir düzeltme yapayım. Soyadım Ersoy. Belki şey yaptım, ifade ederken eksik bilgi verdim.
Evet.
300 kızlarım var, 26 yaşındalar. Tabii ki hayata gözlerini açtıklarında çok erken başladılar hayatı yaşamaya. 6,5 aylık gibi doğdular. Doğum öncesi oksijensiz kaldıkları için de üçü de serebral palsi durumuna sahip bireyler. Tabii etkilenimleri farklı. Bu sandalyeye de dediğimiz gibi ihtiyacı olan Büşra. Şöyle ki şimdi vücut serebral palsi kas kontrol yetersizliği ve maalesef ergenlik dönemine girerken özellikle süreçte büyüme çağında kaslar kasıldığı için vücutla beraber kemiklerin büyümesiyle bazı deformasyonlar oluyor. Tabii ilk başta kalçayı korumak gerekiyor. Kalçayı koruduğumuz ülkede ulaşabildiğimiz daha uygun fiyata maliyeti olan araçlara ulaşabilmek daha kolaydı. Fakat dediğim gibi büyüdükçe skolyozunu, kalçayı koruyabileceğiniz fonksiyonel maalesef araçlar yok. Ancak dış ülkelerden bunu almak zorunda kalıyordunuz. Maliyetleri demin Hülya Hanım'ın da bahsettiği gibi inanılmaz, gerçekten ulaşılamayacak artık ücretlere denk gelmeye başladı. Ve kontrollü olarak büyüdükleri zaman işte uluslararası bir firmanın 5 tane boyutta sandalyesi var ve her işte 3 senede bir onu da yenilemek zorundasınız. Yani bunlar göz önünde bulundurulduğunda biz kalçayı koruduk ama Büşra ile skolyozunu maalesef koruyamadık. Ve Büşra'nın şu anda %65 skolyozu var. Kendi demin Hülya'nın da söylediği gibi hep Bu alanda yaşayan bireyler veya anne ve babaların olduğu ve yakınlarının olduğu, onlara dokunan kişiler olduğu için bu hassasiyeti taşıyarak eskiden daha rahat ulaşabildiğimiz sandalyelere maddi olarak ulaşamadığımız için Büşra ve Büşra gibi ihtiyacı olan gençlerimiz, çocuklarımız göz önüne alınarak bunun üzerine proje yöneticimizde kendisinin de evladı serebral palsili, hem görevlerinden dolayı uzun zaman yurt dışında görev yapan, hem oradaki aletler nasıldır, işte Türkiye'nin koşulları nedir, buna göre bir yapılanma yaparak, çalışma yaparak çocuklarımızın şu anda en iyi şekilde, yani yıllar içerisinde değiştirmeyecekleri, büyüdükleri zaman sandalyenin de büyüyeceği, kendi ülkemizin koşullarına uygun bir sandalye geliştirildi. Hem kalçayı koruyabilecek, hem skolyozunu koruyabilecek ve erken dönemde bu çok daha önemli. Yani keşke yıllar öncesinde böyle imkanlarımız olsaydı. Büşra'nın belki şu aşamada skolyozu olmayacaktı. Skolyozun olması bizim için neden dezavantaj? Çünkü iç fonksiyonları zaten vücut sürekli sandalyede, özel donanımlı bir ihtiyacı olan sandalyede oturduğu için hareketsiz olduğundan skolyoz işte akciğeri, yeme problemleri, bağırsak problemleri gibi ekstra daha engel durumunun dışında sağlık problemleri de beraberinde getiriyor. Yani mümkün olduğunca bu cihazlar bizim evlatlarımızın her türlü açıdan korunmasını sağlıyor. Yani ihtiyacımızın da inşallah karşılığını bulduk. Umuyorum devletimiz de bu süreçten sonra, bu hibelerden sonra ihtiyacı olan, yani yaklaşık bir 65 bin birey var ülkemizde diye düşünüyoruz. Umuyorum devlet, demin Hülya Hanım da söylediği gibi sağlık kapsamı alanında tıbbi cihaz olarak alınıp tüm ihtiyaç sahibi bireylere de ulaştırabiliriz ve tekerlek sandalyeye kullanan ya da özel donanımlı sandalye ihtiyacı olan bireylerin daha sağlıklı bir şekilde büyümesine katkı sunabiliriz.
Peki bu arada tekrar size teşekkür ederek ben sözü Hülya Hanım'a uzatarak, Hülya Hanım özellikle biz engellilerin, çünkü ihtiyaç arttıkça maliyet artmakta, biz engellilerin hayatını destekleyecek teknolojilerin, hayat kolaylaştırıcı teknolojilerin, teknolojilerle ilgili, üretimlerle ilgili, seri üretimlerle ilgili teşvik edici sürdürülebilir hibe projelerin gelişmesi çok önemli değil mi?
Tabii ki çok önemli. Bu arada bir ekleme daha yapmak istiyorum.
Buyurun.
Sandalyelerimiz iki ebatta üretilecek bu arada sandalyelerimiz. Bir küçük ebatta üretilecek, bir de büyük ebatta üretilecek. Sandalyelerimizin Aslında farklılığı şu, bizim yaşam alanlarımıza uygun olan sandalyeler, Sinem Hanım da belirttiği gibi bunun için biz çok fazla saha çalışmaları yaptık. Yurt dışından getirilen sandalyeler maliyetleri çok yüksek. Evet ama getirdiğimiz ülkelerin yaşam koşullarına göre üretilen sandalyeler. Onların kapı genişlikleri bizim kapı genişliklerimiz gibi değil. Biz bu saha araştırmalarında dar bir banyonun kapısından geçebilecek ebatta olması, o genişliğe sahip olması gözetildi. Aynı zamanda ÖTV ile alınan araçlarımızın bagajlarına girebilecek durumda olması gözetildi. Katlanıp aynı zamanda içinden çıkan bir otokoltuğuyla birlikte arabanın içinde kullanılabilir olması gözetildi. Ve yine bütün iyi örneklerinden daha da iyi olarak üzerinde çocukların aktivite masası olarak değerlendirebilecekleri bir masanın olması ve sandalyenin dışarıda ve içeride kullanılması hassasiyetini de düşünerek içeri girdiğimizde biliyorsunuz biz Türk toplumu olarak terliklerimizi giyiyoruz. Sandalyenin tekerleklerine bile kılıf yaparak içeride de çocuğun o sandalyeyi kullanılmasını sağlaması ve pozisyonlamasından hiçbir şekilde taviz vermemesi gerektiği detayları, en ince detaylarına kadar düşünülerek üretildi. Dolayısıyla yurt dışındaki örneklerin çok çok daha fazlasıyla yapıldı. Bütün en ince ayrıntılarına kadar tüm danışman hocalarımız buna dikkat ettiler. Aynı zamanda proje yürütücümüzün de bir evladı var yine Serebral Palsili. Tabii Sinem Hanım ve dernek yönetim kurulundaki üyelerimizin Sayın Mine Hanım'ın da yine katkılarıyla, desteğiyle onun da yine çoklu engelli ve ağır engelli bir çocuğu var. Onun da fikirlerini de alarak dediğim gibi en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir sandalye. Tabii ki bu sandalyenin seri üretimine geçmesi için bize devletimiz en başta yatırım maliyetini tabii ki karşıladı, bu desteği verdi. Fakat geçtiğimiz haftalarda yine Sanayi Bakanımız, Sanayi Bakan Yardımcımız ve Sanayi Bakanımızın da olduğu bir toplantıda ilk prototiplerini biz onlara üretilmiş ilk modellerini onlara sunma imkanımız oldu. Tabii çok etkilendiler. En başından beri bize destek oldukları projenin böyle karşılarında somut bir şekilde görmesi onları da çok heyecanlandırdı. Gerçekten devletimiz çok büyük bir destek. Ankara Kalkınma Ajansı, Kalkınma Ajansları Genel Müdürü, tüm aslında bileşenleriyle birlikte Ankara Sanayi Odası, Ankara Ticaret Odası, yine bunlar iştirakçilerimiz arasında Dolayısıyla bu projenin ilk yerli üretim projesi esasında daha önceden yapılmış bir proje yok bu anlamda. Çocukların doğru pozisyonlanmasını sağlayacak, doğru büyümelerini sağlayacak bu özel donanımlı sandalyenin yapılması projesi Türkiye için de çok kıymetli. Çünkü biraz önce söylediğim gibi bizim gibi yaşayan, bizim şartlarımıza uygun yapılan bu sandalye bizim gibi yaşayan ülkeler için de esasında önemli ve gerekli. Türkiye Cumhuriyetleri olsun, Arap ülkeleri olsun. Belki biz burada üretimini seri hale getirdikten sonra, buradaki evlatlarımıza sahiplendirdikten sonra ihracat olarak da bir katkı sağlayacağız yine ülkenin ekonomisine. Dolayısıyla böyle bir katma değer sağlayacağız.
Katma değer sağlayacağız, evet.
Yani ülke ekonomisine böyle bir katma değeri olacak. Şu anda bir çocuğumuzun, Sinem Hanım dedi ki skolyozunu koruyamadık Büşra'nın.
Evet.
Çünkü doğru sandalyeye ulaşana kadar küçük yaşlarda oturamadığı için çocuklar sandalyelere skolyozları oluşuyor. Kalça, baş boyun bölgelerindeki desteği tam sağlanamadığı için ve skolyoz ameliyatları oluşuyor. Yani aslında büyüme süreçlerinde oldukları ameliyatların da devlete bir maliyeti var. Dolayısıyla hem çocukların sağlıklı büyümelerini sağlarken devleti bu anlamda da bu maliyetten de kurtarılmış olacak. Çocuklar doğru nefes aldıkları, doğru şekilde organları rahat edebildiği için, kan dolaşımları sağlanabildiği için, eğitim ortamına, sosyal ortamlara daha rahat ulaşabilecekler. Bu anlamda da sandalye çok çok önemli. Umuyorum bu aşamaya geldikten sonra bundan sonrası tüm aslında buradan sesimizi de duyurulmasını da sağlıyorsunuz siz. Tüm sanayi odaları belki destek olacaklar buna. Türkiye'nin tüm sanayi odaları gördükten sonra destek olup sandalyenin üretim için bizlere gerçekten bir itici kuvvet olurlar diye düşünüyorum. Sesimizi buradan da sizin vasıtanızla duymuş olalım.
Hülya Hanım, destek tabii ki çok önemli. Maddi manevi her anlamda her tür destek her konuda çok önemli ama siz şimdi sanayi odalarının duymasından bahsetmişken aslında çünkü bu kadar böyle serebral palsili çocuk ebeveyni, anneler babalar var ve buradan radyo başından dinleyen dostların belki haberleri olması ve haberleri olması açısından üstelik de malum okul açılma dönemine doğru ilerlerken birazcık da olsun özellikle gökkuşağı okulumuz olsun miniklerin, sonra biraz büyük çocukların biliyorum çok güzel bir çalışmanız Engelsiz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Hı hı. Hı hı.
Bundan da bahsetmenizi rica edeceğim.
Hı hı.
Sonra tabii ki sözü yine Sinem Hanım'a bırakacağım. Çünkü o okullar nemalanan çocuğun annesi olarak tabii onun da söyleyecekleri vardır. Buyurun.
Tabii ki Sinem Hanım'ın yani Sinem Hanım zaten o saydığınız okulların kuruluşunda bizzat çok emeği geçmiş, çok değerli bir annemiz ve aynı zamanda dediğim gibi derneğimizin kurucusu Kurucularından biri, çok çok fazla emeği var. Çünkü onların çocukları Büşra ve akranları, bu projemizin yürütücüsü Sayın İbrahim Bey'in oğlu ve bir sürü serebral palsili çocuklar aslında dernek kurulma amaçları onlar. Onların sayesinde bu dernek kuruldu. O çocukların ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla o dönemdeki ihtiyaç aslında eğitim ihtiyaçlarıydı, eğitime ulaşma ihtiyaçlarıydı. Ve 60 aile bir araya gelerek gerçekten o dönemdeki Milli Eğitim Bakanlığı'nın desteğiyle 2005 yılında Gökkuşağı İlköğretim Okulu açıldı. Devlet dediğimiz gibi devlet desteği olmadan biz bu büyük projeleri aslında hayata geçiremiyoruz. Devletimiz her zaman bize destek oluyor. 2005 yılında da o temelleri atıldı Gökkuşağı İlköğretim Okulu'nun ve 3 yaştan 8. sınıfa kadar çocuklarımızın okullaşmasını sağladı.
Hülya Hanım, çok özür dilerim, sözünüzü balla kesiyorum ama son 3 dakikamız varken isterseniz siz diğer lisemizden bahsedin. Çünkü Sinem Hanım'a da sözü mutlaka uzatmak istiyorum.
Tamam, ben hemen söyleyeyim. Okullarımız, iki okulumuz var. Aynı bölgede, Ankara bölgesinde. Dolayısıyla çocuklarımızın 3 yaştan lise bitimine kadar okullaşmasını sağlamış olduk. Her iki okulumuzda Türkiye'nin her yerinden kayıt alan okullar, adrese dayalı değiller. Serebral palsi tanılı çocuklarımızla olağan gelişim gösteren arkadaşları bir arada eğitim görüyorlar. Eğitsel ve sosyal ortamlarda bir aradalar. Türkiye'deki tek okullar bunlar. Hem ilkokulumuz, ortaokulumuz ve devamındaki lisemiz. Lisemizde 3 alanda eğitim veriyor. Bilişim teknolojileri, radyo, televizyon ve tarım teknolojileri. Eğitimi dolayısıyla Serçev Derneği olarak çocukların erişimini sağlamış olduk bu anlamda.
O zaman size
Büşra da o okullardan biri tabii ki mezun olan ve şu anda üniversitede, şu an Sinem Hanım anlatır zaten bu anlamdaki deneyimi.
harika. Size çok teşekkür ederek o zaman hemen Sinem Hanım'a uzatmak istiyorum sözü.
Çok ben teşekkür ederim.
Buyurun.
Şöyle Deniz Hanım, Hülya Hanım da bahsettiği gibi, daha evvel de benim biraz evvel de bahsettiğim gibi üçüzlerden Esra ve Tuğba bilişsel olarak, özel olarak, konuşma olarak, fizik olarak daha Büşra'ya nazaran az etkilenimli oldukları için onların okul çağında, özellikle okul öncesi çağında hiçbir problem yaşamadık. Fakat serebral palsili bireylerin genel olarak ortak özelliği fiziksel engel durumu olduğu için önce anne ve babalar işte çocuğum, evladım yürüsün, ondan sonra
Sinem Hanım, çok özür diliyorum. Son bir dakikamız.
tabii ki tabii hemen bağlayacağım.
Son bir dakikamız, buyurun.
Yürüsün diye, ama eğitim çok önemli. Serçevimizi biz bu amaçla kurduk. İki okulumuz oldu. Büşra iyi ki o okullarda okudu çünkü tamamen tersine kaynaştırma model akranlarıyla eğitim gördü. Normalde hiçbir okula alınmazken Büşra ve arkadaşları o okulda özgürce eğitimlerine devam etti. %98 engelli bir bireyden bahsediyoruz. Normalde orta ağır sınıflarda değerlendirilirken ta geçmiş dönemde şu anda Büşra ön lisansını bitirdi ve üniversiteyi de Halkla İlişkiler bölümünde okuyor.
O yüzden de bu okulların 81 ile yaygınlaşması gerekiyor.
Sinem Hanım, çok teşekkür ederiz.
Öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sevgili dostlar, en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları hak temel minvalde sıradanlaştırıyor olmanız olsun.
İyi günler diliyoruz.
Hoşçakalın. Engelsiz Sesler.